Ama bekletmeyelim adamı.
Aa, Şey üstüne önce damatlığını giymesi lazım ama.
E, tamam da adam bekliyor şimdi bir an evvel.
Tamam da ama böyle de gidilmez ki oğlum.
Ay bir zeybek oynasın da ondan sonra nereye isterse oraya gitsin.
Zeybeye taktı. Ya önce bir giyinmesi lazım. Ya
Hayır ama bence önce adam bekliyor şimdi. Adamı kurt
tamam Zeybe'yi
Ya
yani.
oynayacak ama.
yeter! Hiçbir şey yapmayacağım.
Ne olur sen üzülme olur mu? Ee, o aslında e, oynamaktan pek hoşlanmaz da ondan. Ee, ben şey yaparım. E, Zeybek yap... Ben oynayacağım bak.
Ya anne.
Zeybe'yi.
Ya bırak şu Zeybe'yi. Bir beni dinle ya.
Sinan bir, bir sakin ol.
Sen bir dur. Sen bir dur Rüzgar.
Tamam, tamam çocuğum tamam ben sen sıkılma diye yavrum. Ya ş- ş- şey diyorum ben dinliyorum ben seni.
Anne. Biz evli değiliz. Biz evli değiliz.
Düğünü sevmiyorlar ya. Yani düğün istemiyorlar. Ee, e, kendi aralarında onlar nikah yaptılar. Aslında istemiyorlar düğünde o
Anne. Yok öyle bir şey. Biz evli değiliz. Bu, bu evlilik oyunu sadece. Hepsi bu.
Düğün e, yemeği değil zaten. Yani bu bir akrabalarla e, da birlikte bir, bir beraberce bir kutlama. Sen elbiseyi de giyme. Ya takım elbiseyi giymez damatlık.
Anne, anne, annem. Bak. Biz evli değiliz. Bu, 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 bu oyundu sadece. Rüzgar'ın dedesi mutlu olsun diye yaptık sadece. Hepsi bu. Evli değiliz. Anne. Anne.
Rüzgar'ın dedesi. Rüzgar'ın dedesini mutlu ettiniz de oğlum bana ne yaptınız siz? Önce eşimin, dostumun, akrabamın önünde siz bana ne yaptınız? Yaptınız.